Murat Bey, nasıldı ilk izlenim?
Çok süper. Çok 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 bayıldım.
Ee, şimdi durduğumuz yerde atıyorum trafiktesiniz.
Evet.
Hani rahat bir şey yapmak istiyorsanız ayak frenine basıyorsunuz. Hiç elde
Şöyle ben park edeyim mesela. Alışmak lazım. Şimdi nasıl, şimdi ne yapıyoruz?
ya alış. Şimdi e, önce bir kilidi alıyoruz motorumuzu.
Evet.
Çünkü sağa sola yatmasını engelliyoruz.
Evet.
Sonra hemen el frenimizi çekiyoruz.
Ha, bu, bu, bu sağa sola yatmaması amacıyla yapılmış.
Kesinlikle. Dördünü birden kilitliyor.
Süper.
Son bir boşa alıyor kendini ve motor bu şekilde park ediliyor.
Süper.
Şimdi motorumuzun öyle bir güzel özelliği var ki motor şimdi sağa sola yattığı zaman asıl koruyan, atıyorum motor sola yattı.
Ben sizi tekrar alayım. Evet.
Atıyorum motor sola yattı diyelim. Motorun en güzel özelliği bu sola yattığında sağ teker kendini yere basıyor.
Evet.
Havalı ve yağlı bir süspansiyon sistemi var. Kendini yere basıyor. Bizim virajlarda dönmemizi sağlayan teker aslında sağ taraf. Soldan yattığımızda.
Evet, bugünkü tanıtımımız herhalde bu kadar yeterli.
Bu kadar.
Herkese tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok rahat bir alet ve kazasız.
Herkese iyi, iyi sürüşler diliyoruz. Kazasız.